Merhaba sevgili gençler. King Yayınları T Y T Soru Bankası birinci dereceden eşitsizlikler konusuyla devam ediyoruz. Şimdi bu kısımda taraf tarafa toplarken yönlerin ne anlama geldiğini anlatacağım sizlere. Şimdi demiş ki A küçük B, C küçük D ifadesi. Şimdi her iki tarafta eşitsizlik dahil olmadığı zaman dahil etmeyeceksiniz. Yani A ile C'yi topladım küçüktür B artı D. İkinci kısımda gördüğünüz gibi dahil değil ama bu kısım dahil. Böyle olduğunda dahil ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. Yine dahiliyet olmadan ifadeyi taraf tarafa toplayacağız. Üçüncü kısımda hem A küçük eşit B hem C küçük eşit D ise, yani iki tarafta da dahiliyet varsa dahil ederek ne yapacağız? Toplama işlemini yapacağız. Eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma, çarpma, bölme işlemleri yapılamaz. Peki bunları nasıl yapacağız? Sorularda göstereceğim. Birinci soru. X ve Y gerçel sayı olmak üzere toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi canlar burada yapacağınız şey taraf tarafa toplamak. Yani eksi bir ile eksi üçü topladım. Eksi dört küçüktür, dahil değil. X artı Y o da küçüktür, ne gelecek? beş. Dolayısıyla biz burada hangi değerleri alabiliriz? Eksi üçten alıyorum kaça kadar? dörde kadar. Ne yapacağım o zaman? dört eksi üç, bunu da yavaştan öğretelim. Son terim eksi ilk terim artı bir, ne geldi cevabımız? sekiz geldi. İkinci soruda üç x artı iki y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı. Bakın burada x ve y'nin birer gerçel sayı olmasını boşuna vermiyor. Ne yapıyorduk bunlarda? Ne dedik? Eğer x ve y reel sayıysa aralığı, aralığı ne dedik? Elde etmelisin. Aralığı elde et. Yani ben bunu üç ile, bunu da iki ile genişleteceğim. Eksi on iki küçüktür. üç x küçük eşittir. üç kere üç dokuz. iki ile genişletiyorum dört küçük eşit ikiye. O da küçüktür. Ne gelecek? on. Ve taraf tarafa topluyorum. Topladığımda ne oluyor burası? Eksi sekiz. Bakın dahiliyet ikisi varken olur. Dahil değil. üç x artı iki y. Yine ikisi de dahil değil. Küçüktür ne diyeceğim? on dokuz. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği en büyük değer on dokuz gelir. En küçük değer de eksi yedi gelir. Bunları topladığımızda cevabımız ne geliyor? on iki geliyor. Peki nereye atladık? Eksi on iki, üç x dokuz.
dört ikiye on. Topladık alt alta. Ee, neden on dokuz aldık ki gençler buraya? Allah Allah. on dokuz alamayız ki. on sekiz <laughs> alabiliriz. Dahil değil. Ve en küçük de eksi yedi alabiliriz. Evet, çıkardığımızda on bir gelecek. on dokuz değil. Aman. Üçüncü soru. iki a eksi üç b ifadesinin en geniş değer aralığı. Şimdi yapacağımız şey ne? Hocam bunu iki ile genişletelim. A ve B gerçek sayı demiş. Bunu da eksi üç ile genişletelim. Genişletiyorum. Eksi dört küçük eşit iki a küçüktür altı. Aynı şekilde eksi ile genişletince ne oluyordu? Bakın bunu burada anlatalım. Negatif bir sayıyla çarptığınız zaman eşitsizlik yön değiştirir. Yani üç büyük eksi üç b büyük eşit eksi altı. Şimdi eğer ki bunu alta yazdığınız zaman şu şekilde toplama işlemi yapamazsınız. Biri küçük biri büyük çünkü. O yüzden negatif bir sayıyla çarptığınız zaman sayıların yerlerini değiştirin. Yani bu buraya gelsin, bu da buraya gitsin. Bu durumda aslında aynı şeyi yapıyoruz. Bakın üç eksi üç b'den büyük, o da büyük eşittir eksi altı ne demek? Aslında eksi altı küçük eşit eksi üç b, o da küçüktür üç demektir. Yani negatif bir sayıyla çarparken sayıların yerlerini değiştirip eşitsizliği olduğu gibi bırakabilirsiniz. Çünkü aynı kapıya çıkar. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Şimdi bunları toplayalım alt alta. Eksi on ikisi de dahil iki a eksi üç b küçüktür ne gelecek? dokuz gelecek. O zaman eksi on dahil dokuz açık aralıkla cevabımız A seçeneği olacaktık. Farkındaysanız çıkarma yapmadık. Nasıl yaptık? İkinci ifadeyi şurayı silelim. İkinci ifadeyi eksiyle çarpıp daha sonrasında taraf tarafa topladık. Bakın burada ikinci ifade eksi. Dördüncü soruda peki x ve y tam sayıdır dediğinde ne yaparız kısmı burası. Burada yapacağınız şey tam sayı dediği zaman not aralıktan değer verin. Aralıktan değer verin. Nasıl yani hocam? Şimdi şöyle iki x artı üç y'nin ben en büyüğüne bakacağım önce. En büyük olması için x'i bu aralıkta alabileceği en büyük değer dört. O zaman iki çarpı dört. Y'nin bu aralıkta alabileceği en büyük değer ne? iki. üç çarpı iki. Yani sekiz artı altıdan ne verebilirim toplamlarına? on dört. Peki iki x artı üç y'nin En küçük olması için hangi değerleri verebilirim? X'e bu aralıkta en küçük eksi iki verebilirim. Şöyle yazalım. Y'ye ise bu aralıkta en küçük eksi dört verebilirim. Negatif küçültüyorum. Yani eksi dört artı eksi on iki yani eksi on altı. İşte bunların toplamını sormuş bize. Cevabımız eksi iki olacaktır. Beşinci soruda A çarpı B'nin alabileceği en küçük değer demiş ve A ve B tam sayı. Aralıktan değer verin. A'ya ben bu aralıkta ya da B'ye bu aralıkta ne verebilirim? A'ya mesela eksi dört versem en küçük değeri. B'ye de en büyük değeri olan dördü versem eksi dört çarpı dörtten cevabımız eksi on altı gelecektir. Şimdi canlar burada bazı bilgiler var. Demiş ki birinci bilgiyle başlayalım. A küçük B ve B küçük C ise yani A B'den küçük, B de C'den küçükse dolayısıyla A da C'den küçüktür. İkinci özellikte A ve B aynı işaretli olmak üzere bir bölü A küçük, bir bölü X küçük, bir bölü B ise bunları takla attırdığınızda, bu özelliği vermiştim aslında. Takla attırdığımızda eşitsizlik yön değiştirecektir. Üçüncü özellik önemli. Bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı pozitif rasyonel sayı demektir. Yani buna bir örnek vereyim. Atıyorum sayı bir bölü iki. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört küçüktür. bir bölü nedir? ikiden. Negatif olamaz. Zaten negatif olduğunda karesini aldığınızda pozitife döner. Pozitif sayı tam sayı olamaz. Yani ikinin karesi küçük müdür ikiden? Ya da negatif tam sayı olamaz. Eksi ikinin karesi mesela dört küçüktür eksi iki olmaz. Yani diğer ihtimalleri denediğinizde gelmediğini de fark edersiniz. Bu özellik önemli. Bunu mutlaka yıldızlayalım. Şimdi geldik. Bir tane daha şöyle yıldız koyayım hatta. Şöyle. A üzeri n küçüktür A üzeri m eşitsizliğinde A büyük bir ise en küçük m ama A sıfır ile bir arasında ise en büyük m. Şundan bahsediyor. Şimdi A'ya birden büyük bir değer verelim. ikinin kübü. ikinin kübü küçüktür ikinin dördüncü kuvvetinden, değil mi? Evet hocam. Dolayısıyla üç de dörtten nedir? Evet, küçüktür. Ama eğer ki taban yani A sayısı rasyonel bir sayıysa şöyle düşünün, bir bölü iki.
bir bölü ikinin dördüncü kuvveti küçüktür bir bölü ikinin kübünden, değil mi? Evet hocam, bu bir bölü on altı yapar. Bu da bir bölü sekiz yapar. Daha küçüktür. Ama üst tam tersi daha büyüktür. Bu özellik de önemli. Tabanın tam sayı olmasıyla rasyonel sayı olması arasında fark var. Ben size örnek vererek neden olduğunu anlatmaya çalıştım. En pozitif tam sayı olmak üzere A küçük, X küçük B, A'nın tek kuvveti, X'in tek kuvveti, B'nin tek kuvveti. Yani iki n artı bir dediğimiz burada tek kuvvetten bahsediyor. Bunlar e, yani düşünün gençler, bir, iki, üç. bir, iki, üç sayısının biz herhangi bir kuvvetini alsak hepsini aynı alacağız. Atıyorum üçüncü kuvvetini aldın. Yine bir küçük sekiz küçük yirmi yedi gelecek. Bu mantıklı. İkinciye baktığımda sıfır küçük a küçük x küçük b. Tamam, çift kuvvetini alsam da yine bir sıkıntı yaşamaz. İkinci kuvvetini alsam bir küçük dört küçük yine dokuz gelir. Üçüncü özellikte a sıfırdan küçük yani negatif, b sıfırdan büyük yani pozitif olduğunda a küçük x küçük b ise normalde diyor. Yani eksi bir küçük sıfır küçük üç gibi düşünelim. sıfır küçük eşittir Ee, x'in iki n'inci kuvvetinden, o da küçüktür a'nın iki n'inci kuvvetinden ve b iki üzeri n'den büyük olan. Yani siz negatif bir sayının çift kuvvetini aldığınızda pozitife döneceği için bunlar ne yapacaktır? Yer değiştirecektir. Eşitlik neden geliyor? Yani eksi bir küçüktür bir küçüktür üç dediğinizde bunların çift kuvvetini aldığınızda bu da pozitife döner, bu da pozitife döner. O sebepten burada eşitsizlik olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi bu özellikleri gelin sorularda harmanlayalım. Altıncı soru. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A, B ve C birer pozitif tam sayı demiş. Şimdi ben size ne dedim? Takla attırın. Takla attırırsak ne olur? A artı B büyüktür. Yön değiştirdim. B artı C büyüktür A artı C. Tamam hocam. Şimdi gelin bu ikisini inceleyelim. Bu ikisini incelesek B'ler birbirini götürüp A büyüktür C mi gelir? Evet hocam. Peki gelin bu ikisini inceleyelim. Şu ikisini. Burada da C'ler birbirini götürüp B büyüktür A mı gelir? Bu iki eşitsizliği harmanladığınızda ne olur? B büyük A'dan A büyük C'den olur. B, A, C yani cevabımız B seçeneği gelir.
Yedinci soruda x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Canlar unutmayın, hiçbir zaman bilinmeyen paydada kalmaz. Paydada kalmayacağı için bu tiplerde hemen taklaya gitsin aklınız. dört bölü bir yani dört büyüktür. X eksi iki bölü üç büyüktür. üç bölü bir olacak. Şimdi ne yapacağız? Her tarafı üç ile genişleteceğiz. Çarpıyorum üç ile. üç ile genişlettim on iki. üç ile genişlettim üçler gitti. X eksi iki. üç ile genişlettim büyüktür dokuz. Şimdi ikiden nasıl kurtulurum? Her tarafa artı iki ekleyerek. Ne oldu? on dört. Büyük bunlar gitti. X büyüktür on bir. Bu aralıkta on iki ve on üç değerini alabilirim. Topladığımda cevap yirmi beş gelecektir. sekizinci soruda a kare küçük a olduğuna göre demiş. üç a artı bir e, ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Bunu gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecekti? Bu sayı sıfır ile bir aralığındadır hocam. Tamam o zaman gel üç a artı bir elde edelim. Nasıl yani? üç ile genişletelim. Pozitif bir sayıyla çarptığım için işaret yön değiştirmez. Artı bir ekle her tarafa. Artı bir artı bir. bir küçük üç a artı bir küçüktür dört. O zaman bu ifadenin alabileceği tam sayı değerleri iki artı üçten cevabımız beş gelecektir. Dokuzuncu soruda x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini sormuş. Canlar, a kare küçük a ise bu sayı sıfır ile bir arasındadır. Evet hocam. A üzeri beş x eksi altı küçüktür a üzeri üç x artı ikiden. Bakın biraz önce verdik. Dedik ki eğer sayı sıfır ile bir arasındaysa üsler tam tersidir. Yani beş x eksi altı büyüktür üç x artı iki. Sebebini bir daha hatırlatayım size. Dedim ki sebebiyle ilgili şöyle dedim. bir bölü ikinin dedim dördüncü kuvveti küçük müdür bir bölü ikinin kübünden? Evet hocam. Bu bir bölü on altıdır. Bu da bir bölü sekizdir. Ama üsler tam tersi değil mi? Evet. Bakın aynı şeyi burada da uyguluyoruz. Üsler tam tersi. Küçük olmaz. Taban rasyonel bir sayıysa üsler yer değiştirecek. At buraya, at buraya. beş x eksi üç x büyüktür iki artı altı. iki x büyük sekiz, x büyük dört. O zaman en büyük değerim beş gelecektir. onuncu soru. X ve Y birer gerçek sayıdır. A küp artı B kare ifadesinin alabileceği tam sayı değeri. Canlar normal kübünü alın. Burada sıkıntı şu. Sayı Negatifle pozitif aralıktaysa burada herhangi bir sıkıntı yok. Normal bunun kübünü alacağım. Alacağım. Eksi sekiz küçük a küp küçüktür sekiz. Zaten bakın herhangi bir sıkıntı yaratan bir aralık değil. Eksi sekiz küçük a küp küçük sekiz. Alın burada da karesini. dört küçük b kare küçük dokuz. Sonra normal taraf tarafa toplayın. Eksi dört küçüktür a küp artı b kare küçüktür on yedi. Ne demiş? Alabileceği kaç farklı değer vardır? Ne yapacağız? Eksi üçten aslında on altıya kadar değerler alacak. Çünkü eksi dört ve on yedi dahil değil. on altıdan yani son terimden ilk terimi çıkarıp artı bir ekleyeceğim. Ne geldi cevabımız? yirmi, yani A seçeneği. on birinci soruda işte bu tiplerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle siliyorum. Normal karesini alıyoruz. İlkinde sıkıntı yok. İkisi de negatif aralıkta. Sadece sıkıntısı şu. Karesini aldığınız zaman bu ifadenin şöyle karesini aldığınız zaman on altı küçük x kare küçük dört diye bir şey gelmez. Saçma. Yani on altı x kareden küçük, x kare nasıl dörtten küçük? Burada yapacağınız şey sayıların sadece yerini değiştirmek olacak. Uçları yer değiştirin. Burada sıkıntı ne? Burada şu. Bunu not olarak ekleyelim. Not. Aralık eksi bir sayıyla artı bir sayı arasında ise sıfır dahiliyetiyle başlanır. Sebep. Şimdi, şimdi canlar düşünün. Bu aralıkta hangi değerler var? İşte eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var. Y için konuşuyorum. Siz bunların karesini aldığınızda bu bir, bu sıfır, bu bir, bu dört olur değil mi? En küçük kim geldi? sıfır geldi. Peki sıfır bu aralıkta mı? Evet hocam aralıkta. O zaman sıfırın dahiliyetiyle başlamamın sebebi bu mantıktan geliyor. Sonra uç kısımlara bakarsın. Hangisinin karesi daha büyük? dokuzun karesi. O zaman buraya ne yazarsın? Küçüktür dokuz yazarsın. Eğer ki eksi iki ve üç hangi aralık büyükse onun karesini alarak yazacaksın. Dahil değil. İki kısımda. Şimdi bunları topla alt alta. Ne geliyor burası? Biraz kötü yazdık. Şöyle yazayım. Neyle yazsak? Kırmızıyla yazayım. dört küçüktür x kare artı y kare küçüktür yirmi beş. Dolayısıyla alabileceği en büyük değer yirmi dört.
En küçük değer de beş olacak. Topladım. Cevabımız yirmi dokuzda E seçeneği gelecektir. İşte eşitsizliklerin genel olarak önemli kavramları bunlar. Kendinizce notlarınızı alın, notlarınızı yapıştırın. Mantığınıza yatmayan kısımlarla ilgili e, gerek Instagram hesabımdan D M yoluyla gerek YouTube'da çektiğim videoların altına yazıp sorabilirsiniz canlar. Şimdiki kısımda Ö S Y M bunlarla ilgili neler soruyor, hangi tip sorular gelebilir o kısma geçeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.